Her lezzetin bir yolculuğu vardır. Bir ürünün hikayesi toprakla buluştuğu anda başlar. Depolardan limanlara, kamyon kasalarına kadar uzanır. Ve çoğu zaman en kritik aşama yolculuğun en son adımıdır. Son metre. Bu aşamada sıcaklık değişir, bekleme süresi başlar. Lojistik artık sadece hız demek değildir. Gıdanın kimliğini, tazeliğini ve güvenini korumak anlamına gelir. Yapay zekâ destekli sensörler, mikroiklim kabinleri ve blockchain tabanlı sistemler sayesinde ürünlerin izlenebilirliği ve kalitesi ilk adımdan son metreye kadar korunabiliyor. Biz son metreyi yalnızca bir teslim noktası değil, sensörlü lojistikten akıllı otomatlara kadar uzanan çözümlerle gıdanın değerini sürdürülebilir şekilde koruyan bir inovasyon alanı olarak görüyoruz.
Yılın kişiye özel sağlıklı beslenme konseptli lezzet işletmeciliği ödülü var sırada ve ödülün kazananı BienMangé. Ödülü alma
Bizim vizyonumuz bu teknolojileri yalnızca izlemek değil, BienMangé markamızın geleceğinde Türkiye'den Avrupa'ya uzanan yeni bir gıda deneyimi modelinin ana bileşeni haline getirmektir. BienMangé'nin aldığı ödül bu yaklaşımın sağlam bir yaklaşımla geliştirildiğinin bir göstergesidir. Bizim için bu yolculuk sadece dağıtım değil, tazelik, güven ve erişilebilirliği bir araya getiren yeni bir deneyim tasarlamak demek. Yeni nesil meze evleri ve akıllı otomat sistemleri bu hedefin gelişmeye açık parçaları olacak. Her meze evi sadece bir satış noktası değil, aynı zamanda eksi on sekiz dereceden çıkan donuk ürünlerin yedi yirmi dört çalışan akıllı otomatlarda sipariş anında son metre ısıtma ve paketleme teknolojileriyle taze ve sıcak şekilde sunulduğu bir tedarik merkezi olarak planlanıyor. Bu iki yaklaşım birlikte tasarlandı. Çünkü butik meze evleri seçiciliği ve güveni öne çıkarırken, akıllı otomatlar bu kaliteyi günün her anında erişilebilir kılacak.
Ederiz.
Lezzet bir yolculuktur ve biz bu yolculuğu teknoloji ve emeğin imkanlarıyla herkes için erişilebilir kılmayı hedefliyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Tekrar.